Esselamu Aleyküm. Öncelikle Kahramanmaraş halkına tekrar geçmiş olsun diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Çok büyük bir acı yaşadık, unutmadık. Tabii ki unutmayacağız. Elimizden geleni yapmaya devam etmek zorundayız. Kardeşlerimiz için, kardeşliğimiz için. Çok istiyordum tekrar gelebilmeyi. Depremden birkaç zaman sonra gelmiştim. Tekrar ziyaret edebilmeyi çok istiyordum. Bugüne nasipmiş. Elhamdülillah buluşacağız şimdi Kahramanmaraşlılarla. Ve tam da bugün onların daha aslında acılarının üzerinden bir yıl geçmemişken başka bir acıyı konuşacağız. Gazze'li kardeşlerimizi konuşacağız, Kudüs'ü konuşacağız. Bunun kıymeti benim için şu açıdan çok ehemmiyetli. Çünkü Gazze'li çocuklar yokluk içinde yaşarlarken Türkiye'deki depremzede kardeşleri için bir sandık hazırlayıp göndermişlerdi. Ellerindeki avuçlarındaki harçlıklarını koyup o kutuya iletmişlerdi. Onların selamını da getireceğim bugün. Ben biliyorum ki biz her zaman çok âli cenap, çok merhametli, çok şefkatli insanlar olduk. Kendi acımıza rağmen başka bir acıyı hiçbir zaman unutmadık. Bugün de o acı unutulmadı, unutulmayacak ve eminim ki ben Kahramanmaraşlı kardeşlerim isimlerindeki o kahramanlığı göstererek Gazze'li kardeşlerinin yanında olacaklar, olmaya da devam edecekler inşallah. Bu davet için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.